Merhaba arkadaşlar, uzun zaman oldu görüşmeyeli. Evet, karşınıza 5. sınıf İngilizce Movies 1 kazanım testleriyle başlıyoruz. Evet, ilk soruya geçelim. I love animations. Garfield is my favorite. It is blah blah are very funny and clever. Arkadaşlar it is dedim ama aslında burası it's. Orayı bir şöyle bir göstermek isterim açıkçası. Animasyonları seviyorum diyor değil mi? Animation, animasyon. Garfield favorilerimdendir. Beğendiğim şeylerdendir yani. It is derken onun demek istiyor burada arkadaşlar. Yani filmin, animasyonun nesi den bahsedecek. Çok komik ve zekice diyor. Pekala, şöyle bir bakalım. Characters, karakterleri, places, yerleri, mekanları, DVDs, DVD'leri, types, türleri, çeşitleri demek. Burada hangisi olacak arkadaşlar? Evet, doğru seçtiniz. Hemen işaretleyelim hemen. Characters. Evet, oradaki yani filmin karakterleri çok komik ve zeki diyoruz. Ve sonraki soruya geçiyoruz. Rose is blah blah blah. She always stays at home and watches TV all day. Rose blah blah'dır. O her zaman evde kalır. Her zaman always stay her zaman demek s takısı gelmiş. Çünkü he, she, it öznelerinde her zaman fiile geniş zamanda özellikle s takısı gelirdi. Evde kalır ve ne izler diyor? Bütün gün all day. Tüm gün, bütün gün televizyon izler. Biz böyle bir insana ne deriz genellikle? Ugly, çirkin mi deriz? Lazy, tembel mi deriz? Thin, zayıf, ince mi deriz? Yani fiziksel olarak. Evil, evil, şeytanca, düşmanca ya da kötü kişi demek. Tabii ki de bunlardan hangisi olacaktır doğru cevabımız? B olacaktır. Lazy. Rose tembeldir. Tom is very blah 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 and he can lift heavy things. Evet, burada anlamını bilmediğimiz kelimeler var. Tom çok birisidir ve o ağır şeyleri kaldırabilir diyor. Can konusunu nerede işliyorduk arkadaşlar? Yetenek konularında değil mi? Yapabilirim, yapamam derken can't anlamına gelen ya da can't diye de seslendirdiğimiz olumsuzu da vardı. Lift kaldırmak demek. Şöyle yazalım isterseniz.
Lift. Hatta asansör anlamı da vardır liftin. Kaldırmak ya da asansör. Evet, bizi de kaldıran şey asansördür, değil mi? Heavy things. Heavy ağır demek. Ağır şeyleri kaldırabiliyorsa nasıl birisidir Tom? Quick, çabuk birisidir. Clever, zeki birisidir. Strong, güçlü birisidir. Honest, dürüst, güvenilir bir insandır. Hangisi olacak arkadaşlar? Ağır şeyleri kaldırabiliyorsa güçlü birisidir, değil mi? Kaslı, güçlü birisidir demek istiyoruz. Evet. Let's watch Brave. Burada Cesur filmini izleyelim demek istiyor. Cesur Yürek diye de geçiyordu hatta Türkçe'de. Karşıdaki ne diyor? Blah blah kind of a movie is it? Filmin türünden bahsediyor. Arkadaşlar, az önce gördüğümüz bir kelime vardı. Type diye. Type eşittir kind. İkisinin de anlamı tür demektir arkadaşlar. Tür, çeşit anlamına gelmektedir. Sizler de bence bir yere not alın. Türünü sormuş ve cevaplanmış. Cevap olarak da ne söylenmiş? It is animation. O animasyondur demek istiyor. Peki buraya gelecek olan soru kelimesi nelerdir? İlk öncelikle şöyle bir anlamlarını hatırlayalım. Biliyoruz da hatırlayalım arkadaşlar. Neden, niçin demekti? Why, why. Who, kim demekti? İnsanlar için sorduğumuz bir soru kelimesiydi. What, ne demekti? Bu da eşyalardan ya da olayları sorarken kullandığımız bir kelimeydi. Where de nerede ya da nereye anlamlarına gelen bir soru kelimesiydi arkadaşlar. Hangisi daha mantıklı sizce? Filmin nedenini mi soruyor? Kim olduğunu mu, ne olduğunu mu, nereye olduğunu mu? Tabii ki de ne tür olduğunu derken kullandığımız kalıp what'tır? What kind of a movie is it? What type of diye de yerine kullanılabilecek kelimemiz de vardı. Evet, geçelim. Why do you like Ice Age? Ice Age arkadaşlar buz devri. Buz devrini neden seviyorsun diye soruyor Amelia. Lily de because blah blah blah. Çünkü arkadaşlar burada ilginizi çeken bir şey oldu mu? Why sorusuna şöyle yapalım. Why sorusu ne demekti? Neden, niçin? Neden seviyorsun? Niçin seviyorsun? Buna her zaman çünkü diye cevap vermemiz gerekiyor. Çünkü şu sebeple seviyorum demesi için. Pekala.
Its characters are funny. Onun, yani filmin karakterleri komiktir, eğlencelidir. It is name of the movie. Filmin ismidir çünkü diyor. The film starts at 8 o'clock PM olması gerekiyor değil mi arkadaşlar burada? Şimdi sabah mı yoksa akşam mı? Tabii biz söylerken 20 diye söylemiyoruz. 8 diye söylediğimiz için PM diye eklememiz gerekiyor aslında. I prefer dramas. Evet, dramayı, dokunaklı filmleri tercih ederim. Film 8'de başlar şeklinde cevaplar var. Hangisi daha mantıklı bir cevaptır arkadaşlar burada? Neden Buz Devri'ni seviyorsun? Çünkü karakterleri eğlenceli, değil mi? Evet. Devam ediyoruz. Jack soruyor, what time is the movie? Film saat kaçta, değil mi? What time sorusu arkadaşlar. Time'ın içinde geçtiği soru zaten neyi soruyordur? Zamanı, vakti soruyordur arkadaşlar. What time? Jordan ne diyecek? Three tickets please. 3 bilet lütfen şeklinde mi söyleyecek? Around the cinema, sinemanın çevresi mi diyecek? At 7:30, 7.30 mu diyecek? On the weekend, hafta sonunda diye bir gün mü belirtecek? Tabii ki de what time dediğine göre arkadaşlar. At 7:30, saat kaçta film? 7.30'da. Evet, geldik yeni sorumuza. Do you want to watch a horror film? Film ya da movie, ikisi de film, film demek arkadaşlar. Korku filmi izlemeyi ister misin diye bir sorumuz var. Want to istemek demek. Go to gibi to ile kullanılan bir fiil. Bla bla bla. Nasıl bir cevap verilir buna? Hemen bakalım şöyle. I hate watching films. Film izlemekten nefret ederim. Hate değil mi? Çok olumsuz bir anlamı var. I prefer reading a book. Kitap okumayı tercih ederim. I dislike frightening films. Frightening films korkutucu, korkunç filmler demek. Korkutucu ya da korkunç filmler demek. Frightening films anlamı. Korkutucu filmlerden hoşlanmam, sevmem. Yes, I do. Evet, yaparım ya da işte izlerim. I love comedies. Komedilere bayılırım diyor. Evet, şıklarımızı okuduk ve sorumuza tekrardan geliyoruz. Korku filmi izlemeyi ister misin diye soru sorulmuş. Nasıl bir cevap verildiyse komedi filmine ne dersin diye bir soru daha sorulmuş. O zaman bununla alakalı biraz olumsuz bir şey gelecek ki komedi filmini bir seçenek olarak söylüyor. Sounds great. Kesinlikle harika, hani bayılırım anlamında. Let's watch, hadi izleyelim. Okay diye cevap verilmiş.
What about sorusuna dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. What about ne dersin? Şunu şunu yapmaya, şöyle noktalı kullanalım. Ne dersin anlamına gelen bir soru kelimesidir. Bunu da bir not almamız gerekiyor. Evet, cevabımıza gelirsek sizce hangisidir? Evet, C seçeneği I dislike frightening films, korkutucu filmleri sevmem demesi gerekiyor ki seçeneği değiştiriyor. Komedi filmine ne dersin peki şeklinde. O yüzden doğru cevabımız bu şekilde olacaktır. Melanie bla bla bir soru sormuş. Isabel, it is about toys demiş. About arkadaşlar burada hakkında demek. About hakkında. Ne hakkında film? Filmden büyük ihtimalle bahsediyorlar. Oyuncaklar hakkında diyor. Toys. Peki nasıl bir soru sorması lazım ki oyuncaklar hakkında diyebilsin? Do you like Toy Story? Toy Story yani oyuncak hikayesini sever misin? Yes ya da no diye bir cevap vermesi gerekiyor. What is the movie about? Film ne hakkındadır? İşte biz de burada ipucu olacak bir kelimeyi bulduk, gördük değil mi? About, about cevabında da about olacak. Okay. What about playing with toys? Hocam burada da about var. Ama bir bakalım. What about tek başına hakkında demek değildi hatırlarsak. Önceki soruda söylemiştim. Oyuncaklarla oynamaya ne dersin anlamına gelen bir kalıptı what about, değil mi? Tek başına değil, what ile olması gerekiyor. Şöyle çizebilirsem. Evet, what about birlikte kullanılıyor. Do you think Toy Story is boring? Toy Story'nin sıkıcı olduğunu düşünüyor musun? Yes ve no'lu gene bir soru cevabı olacak. Burada doğru seçeneğimiz hangisi olabilir arkadaşlar? Tabii ki de film ne hakkında anlamına gelen B seçeneği olacaktır. Hi Mary, do you want to go to the cinema? Cool, let's blah blah two tickets. Evet, burada merhaba Mary, sinemaya gitmek ister misin? Want to kalıbı tekrardan geldi. O da cool, harika, havalı şeklinde cevaplayabiliyoruz. Hadi iki bilet, bla bla. Hemen seçeneklere bakalım. Buy, satın alalım. Like, beğenelim. Watch, izleyelim. Prefer, tercih edelim. Burada tabii ki de anlamlı bir cümle olması için let's buy two tickets denmesi gerekiyor. İki bilet hadi alalım şeklinde cevap verebilmemiz mümkündür.
Sorunun doğru seçeneğini verilen görsele göre işaretleyiniz. Evet, according to the pictures, these pictures, brochures de diyebiliriz. Broşür ya da resme göre bakalım. Hangi sorunun cevabı yoktur? Bakalım, what is the movie about? About tek başına kullanılıyorsa arkadaşlar ve sonda kullanılıyorsa film ne hakkında demek istiyor? Filmin konusu geçiyor mu burada? Hayır. Diğer seçenekleri bir gözden geçirelim. What is the name of the film? Filmin ismi nedir? Name değil mi? Coco görülüyor. What is the type of the film? Filmin kind ya da type diye geçen kelimemizin anlamı çeşit, tür demekti. Filmin türü nedir? Filmin türü nerede yazıyor? Animation, animasyon söylenmiş. What time is the film? What time sorusu neyi soruyordu? Saat kaçta diyordu? At 11 o'clock AM şeklinde de diyebiliriz. Evet, sabah 11'de olacağı söyleniyor. O zaman buradaki cevabımız ne olacaktır? Hangi sorunun cevabı yoktur? What is the movie about? Yani filmin konusunu şöyle kısaca özet olarak söylemesi gerekiyordu. Ama broşürde böyle bir yer verilmemiş. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız, sorularınız varsa da yorumlara lütfen gelin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.